Tur aracımızı park ettikten sonra misafirlerimizin bilet işlemlerini gerçekleştiriyoruz ve karşıda gördüğümüz turnikelerden Düden Şelalesi alanına girişimizi yapıyoruz. Turnikelerin hemen sağ tarafında kalan şu gördüğümüz alanda Antalya'nın sembolü olan Yivli Minare'nin bir sembolik gravürü bulunmaktadır. Grubunuzu bu alan etrafında toplayarak şelale hakkında ve şelale alanı hakkında bir takım bilgiler verebilirsiniz. Grubumuza yine burada buluşma saati verdikten sonra şelale alanına giriş yapalım. Alan içerisinde iki adet tur parkuru bulunmaktadır. Birinci parkur hemen sol tarafta gördüğünüz köprü üzerinden devam etmekte olup yaklaşık bir saat sürmektedir. Yine bu köprünün sonunda da misafirlerimiz için tuvalet ve lavabo ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri alanlar mevcuttur. Sağ taraftaki yolu tercih ettiğinizde ise ikinci parkurumuz, yani yarım saatlik parkurumuz yer almaktadır. Yine alanın içerisinde sağda ve solda misafirlerimiz için yeme içme alanları bulunmaktadır. Aynı zamanda misafirlerimizin hediyelik eşya alabilecekleri mekanlar da burada yer almaktadır. Misafirlerimizi toplanma yerinde bazı konular hakkında uyarabiliriz. Özellikle alan bol miktarda merdivenlerden ve kaygan zeminlerden oluşmaktadır. Bu konuda misafirlerimizi başlangıçta uyarmamız bizim ve tur sağlığımız açısından iyi olacaktır. Yine buradan devam ederek alanımızın, mağaramızın girişini göstereceğiz. Normalde bugün suyun debisi biraz düşük. Buraların suyla dolu olduğunu hayal edebiliriz. Hemen sağ taraftan şelalemizin sesten de anlaşılacağı üzere ana akım merkezine geliyoruz. Karşı taraftan mağaramızın girişini görebiliriz. Mağaranın girişinin sağında kalan alanda şelalemizin aktığı ana mekandır.